Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Valorant oynayacağız. Maçın bulunmasını bekliyorum şu an hala. Bu arada daha çok Valorant videoları isterseniz like atıp abone olmayı unutmayın. beş like geldiğinde ikin, Valorant videosunun ikincisini çekeceğim.
Karşılaşma bulundu.
Tamam. Tamam, bu arada da
Çekilmezsen çarpılırsın.
Hadi. Heh, sonunda.
Arkadaşlar burada sekiz seviyeyim. dokuz olmak üzereyim. Yeni başladım. Sayılır. Karşıda var Jett, Viper, Reyna. Bizde Jett, Sova, Yoru, Sage. Derece İstanbul'lar.
Hey Neon. Bende rüzgar, sende yıldırım var. Fena bir fırtına yapabiliriz.
Tehlikeli gibi. Olur. Deneyelim.
Burada X'ler Fik benim. B'ye Korea mı?
Dolduruyorum.
Buraya bakıyorum.
Ben kaçar.
C'ye gidiyorum. Dolduruyorum.
Ben kaçar.
Görüş sağlıyorum.
Yük kalmadı. Pil bitiyor.
B'de düşman görüldü.
Jet indirildi. Senin için.
Bir düşman kaldı.
Vuramadım ya.
Dinlen artık.
Öldüm. Neyse yine de kazandık.
O Viper'ın acısına son vereceğim. Merhametimden.
Hmm. Buradan devam edelim.
İleri.
Yine aynı şekilde yapacağım.
Hızlı hızlı.
Kolaydı.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum. Burası.
Buraya yapabilir miyim? Olmuyor. Bas buraya.
Spike yerinde. Hadi hadi hadi.
Ha bırak.
Oo. Güzel.
Bir daha.
Spike kimde? Spike Sage'de, tamam. B'ye kuralım ya. Oradan mı gideceğiz bu sefer? Tamam, oradan gidiyorum. Benim arka kısımdan yüklensem o zaman buradan gitmem gerek. Orada birisi olursa diye.
Hadi hadi hadi.
Hı.
Çok oku.
Silah var. Düşman savunan başlangıç. Ortada düşman görüldü.
Ya hiç düşünmedim orayı. Düşünsem belki alabilirdim. Viper da çok iyi ya. Dur.
Spike yerinde.
Ama çok açığa kurdun ya. Bulldog almış.
Burası.
Bir düşman kaldı.
Senin için.
Dolduruyorum.
Orada kazandık yine üç sıfır. Böyle devam edek.
Doğru yoldayız. Sakın şaşmayın.
Gardiyan al, bunu al. Tamam. Buradan devam ya. Hangi silah attılar? Bulldog atmışlar. Gardiyan iyi ya. Gardiyanla da. Silah isteyen varsa atarım.
Ezip geçin. Evet. Hızlı hızlı.
Dolduruyorum.
Yok edin.
Öldürüldü.
Ya vuruyorum vuruyorum.
Spike B'de düştü.
Ölmüyor.
Spike bende.
Reyna da çok iyi.
Uç bakalım. Düşman işareti.
Yoru da iyi ya. En sevdiğim karakterlerden biri Yoru.
Bir düşman kaldı.
Güzel. Hadi hemen. Kazandık.
Savaş istiyorlarsa karşı çıkacak değil.
Dolduruyorum.
Pantheon kim tanıyor? Ho ho. Ama buradan gelin lan. Herkes oradan vuruyor. Neyse. Oradan. Vandal.
Teşekkürler.
Al gardiyanı ya.
Hazır.
Vandalı ne yapacaksın?
Ben kaçar.
Görüş. Drone gönderiliyor.
Ya oradan vurmuş ya.
Kaçınılmaz.
Kaçırdım.
Şok oku. Şok oku.
İyileştiriyorum.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
İyiyiz iyiyiz. Oğlum o jet A F K gidin base'e ya.
Sen mi beni geçecektin?
Tamam.
İleriyi tarıyorum.
Base'lere girdik tabii.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Tam ortalarında. Gardiyan al, bunu al. Tamamdır. Önceden yoksa buradan gideceğim. Oradan sonra şöyle gideceğim.
Ben kaçar. Şoke olacaklar. Pil bitiyor.
Hı?
Bir düşman kaldı.
Şimdi buradan gideceğim. Aa, Viper kalmış.
Spike B'de düştü.
Aa.
Bassanız alırdınız belki.
Hmm. Ben vuruyordum ya.
Dolduruyorum.
Huh! Bizde bu iş.
Neyse. Ben aynı yerden gidiyorum. Direkt base'lerine de alacağım. Ne yazmışlar ki?
Ayağım çabuk, tetiğim hassas. Hadi hadi hadi.
İleriyi tarıyorum.
Uyum sağlayamayan ölür. Mesaj verin.
Ya vurmuyor ya.
Rakip öldürüldü. Görevin daha bitmedi.
Hiç hoşuma gitmedi.
Heh.
Ultim hazır.
Beni canlandırdı.
Bir düşman kaldı.
Oha kazandı.
Dolduruyorum.
Hatta Phantom.
Rüzgar, yolu göster.
Phantom da ya.
Bir şey isteyen var mı?
Nereden abi? Buradan buradan. Buradan da bak.
Uçalım.
Hadi hadi hadi.
Dolduruyorum.
Az kaldı.
İyi uykular.
Hızlı vurdu ya. Olsun yine de yaklaştım. yedi sıfır buradan döndüremezler.
İş kafada bitiyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Son otuz saniye.
Sage iyi oynuyor da alamayız.
Bir düşman kaldı.
Dedim. Oradan iki kişi çünkü.
İstihbaratı iyi kullanın. Onlara rahat vermeyelim.
Guardian alayım, Phantom alayım, Phantom alayım. Vandal da olabilir.
Dolduruyorum.
Phantom aldım.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Yürüyün. Hızlı hızlı.
Av başladı.
Allah'ım ya. Ya benden ne kadar sıktı ya.
Spike ortada düştü.
Yine öldük. Allah. Sage de yok. Canlanamayız.
Oye! Canavar geliyor. Bu iş bende.
Aa, alıkoydu. Alıkoydu.
Temizlendi.
Biri gitti. Spike aldım.
Ortada düşman görüldü.
Gidiyorum.
Çekilin yolumdan.
Bir düşman kaldı.
A'da düşman görüldü. Görüş sağlıyorum.
Spike düştü.
Spike bende.
Son otuz saniye.
Haydi ya. Spike kurun bari. Ha, kazandık tamam. İyiyiz iyiyiz.
Düşman yakın. Dikkat.
Buradan devam edelim. What the fuck?
Hızlı hızlı.
Görüş sağlıyorum.
Senin...
Uç bakalım.
Yem çıktı.
Takipteyim.
Dikkat.
Kur sen.
Spike yerinde.
Geldik.
Tam kafadan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Onu nereden vurdu?
Bir düşman kaldı.
Yük kalmadı ki. Bakın şimdi.
Bela.
Oy.
Babam babam.
Onları aptala çevirdin Jet. Bir daha yapsana.
Tam böyle iyi. Tamam. Gardiyanla devam. dokuz bir.
Şşt, çekil. Hadi hadi hadi.
İleriyi tarıyorum. Şok oku.
Ya.
Şok oku. Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike B'de düştü.
Gitti. Ultim hazır. Bana avcı derler.
Hadi alırsınız.
Bir düşman kaldı.
Spike bende.
B'de düşman var. Dolduruyorum.
Senden zorlusunu da yenmiştim.
Bu yarının son turu.
Paraları harcayın. Artık geri dönüş yok.
Biri bunu alabilir mi?
Oh.
Param var.
dört bin yedi yüz
Biri bunu alabilir mi?
Dolduruyorum.
lira aldım.
Param var.
Biri bunu alabilir mi?
Bam. yedi bin dört bin yedi yüz ekledim.
Dolduruyorum.
dört bin yedi yüz dostum.
Dolduruyorum.
Çat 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 harcadım.
İleriyi tarıyorum.
Ortada düşman görüldü. Biri öldü. Ultim hazır.
Oğlum adam vurayım diyecektim de arkamdan çıktı ya.
Çekilin yolumdan. A'da düşman var.
Bir düşman kaldı.
Sakın kalkma.
Taraf değiştiriliyor.
Sonarla açığa çıkınca
Hadi hadi hadi.
Hadi.
o an sal.
Hızlı hızlı.
Hop hop. Hop. Hop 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 hop. Hop. Hadi ya.
Kaçacak delik bırakmayın.
Ben kaçar.
Görüş sağlıyorum. Buraya.
Ya. Vuramadım.
Kal orada.
Dolduruyorum.
Ama yaklaştım yine de.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Gidiyorum.
Haydi işte bu. Son sayı. Alırız alırız.
Son sayı.
Odin'i alıyorum.
Ya nasıl da çaresizler.
Odin'i aldım. İki kişi teslim olmak istemiş. Oy bile vermiyorum. Hatta F altıya bastım. Oyumu verdim. Ya vuruyorum ölmüyor ya. Seç. Lütfen beni.
Gecko düştü.
Lütfen beni kaldır.
Silah var.
Sage bak oradayım. Ama ultisi yok ki.
Ortada düşman var.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Alırsın. Reyna. Haydi.
Son düşman temizlendi.
Savunucular kazandı.
E, Z, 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 G, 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 G. Haydi görüşürüz baba. İşte bu be. İyiydik.
Tamamdır. dört bin iki yüz on iki tane var. Alabiliyorsun mu? Yok. Okey, ters diyor. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.